Merhaba arkadaşlar, Bottle Flip 3D'ye hoş geldiniz. Bugün sizle Bottle Flip oynuyoruz. Şimdi şişi çevireceğiz. Hop.
Merhaba arkadaşlar, videoya like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bize büyük bir destek sağlamış olursunuz.
Oo. Hop. Hop.
Arkadaşlar bu Bottle Flip eski bir oyun. Ama çok da gıcık.
Hayır ya. Hop.
Arkadaşlar ya biz bir tane video atacaktık. Yürümek ne kadar zor olabilir ki diye bir video. O videoda çok gıcık, çok sinirimiz bozulduğundan ve 7 dakika çekebildiğimizden atmadık o videoyu.
Hoppala. Ve artık Ali susabilirsin.
Evet, bu videoda Kemal'in yanmalarını izleyeceğiz arkadaşlar. Ben de oynayabilir miyim?
Hayır.
Ama lütfen.
Hayır, hayır, hayır.
Ya lütfen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bir de ben oynayacağım. İki de abi şöyle böyle Ali abiye de oynatı falan derseniz onu da oynatacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sonraki videoda dediğim gibi yorumlara Ali'yi de oynat, Ali'yi de oynat yazarsanız en fazla 5 Ali'yi oynat, Ali diğerinde de sıra sıra oynayacağız.
Olmaz bir tane. Çünkü ben de oynamak istiyorum.
Bir tur oynatayım mı?
Abi arkadaşlar ya lütfen.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yalnız mobil oyunlarımızı çektiğimiz benimle beraber oynadığı Kemal'in oyunlardan daha çok sevdiğiniz bu mobil oyunları.
mobil oyunları çok sevdiniz. Roblox ve Minecraft bu kadar sevilmedi mesela. Minecraft düştü, Roblox izlenmiyor diye çok Roblox çekmiyorum.
Çevrim içi oyunlar çok az izleniyor ama çevrim dışı mobil oyunlarımız arkadaşlar iyi izleniyor. Böyle izlenmeleri ve like'ları bekliyorum sizden.
Ve Ali abinizin kaderi size bağlı.
Ay ya Kemal lütfen ya.
Ali abi dedim ki izleyiciler senin
Bir tane bir tur Allah'ını seviyorsun.
kaderini belirlesin değil mi yani? Onlar bizi boşuna mı seviyor? Senin kaderini belirlesinler canım. Az kalsın düşüyordum. Yok.
Ya lütfen.
İyi hadi bundan sonraki tur al.
Ağlat bu videoda.
Al oyna.
Yay.
Al bir tur.
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum.
Allah, artistik hareketler eşliğinde ananı düşüyormuş bunlar.
Ben de ölürsen bana vereceksin. Bir tur dedim.
Hoppala hoppala hoppala.
Ali de hemen böyle şey yapabiliyor. Düştüm.
Arkadaşlar ben bu oyunların prosuyum. Hayır.
Hop. Of!
O Kemal ya. Yapabilirsen orayı tekrar montajlasana.
Oo! Yok ki ya. Onun için bir tane uygulama vardı arkadaşlar. Sonunda hep bir şey gösteriyor ya. Hop. Bak yaptım. Bekle bir daha alayım. Bir daha alayım yapayım. Hop. Hop.
Puh. Tamam, artık devam edelim. Arkadaşlar abone niye gelmiyor?
Yani siz arkadaşlar biz ya videolarımızda diyoruz Discord'a gelmeyi unutmayın.
Discord'da 0 kişi var.
Yok benim arkadaşım var. Ha bir de arkadaşlar beni aramayın. Annem kızıyor. Hop.
Lütfen arkadaşlar yani abone olun. Şöyle bir Discord'a gelin sohbet ederiz.
Hop. Yok. Bir de arkadaşlarınıza kanalı söyleyin yani. Belki bazılarını söylemiştir. Onların hakkını yemeyeyim ama daha fazla arkadaşlarınıza söyleyin yani. Çok az bu aralar geliyor.
Ne? %100 completed dedi. Bizi diğer bölüme geçirmedi. Arkadaşlar şike var.
Hile şekili hatta oraya bir şey yapmadık. Hile şekili kelimesi nereden geldi lan aklıma?
Hile şikeli de ne demek? Hem hileli hem de hileli demek herhalde.
Ne bileyim ben hile şikeyi.
Çünkü şike hile demek. Hile hile demek. Hile. Aa, neyse boş verin, benim beynim yandı.
O.
Arkadaşlar bu tarz mobil oyunları
<gasps> Kapak durdu.
Arkadaşlar bu tarz mobil oyunların devamı için yorumlara devamı gelsin yazmayı unutmayın. Ya da like atın.
Arkadaşlar bu oyunun serisini isteyin ben çekerim çünkü çok güzel bu oyun.
Evet ve bir de havalı, bir de artist.
Çık çık. Pop.
Kemal nasıl o kitapların üzerinde durabiliyorsun ve bu şişe nasıl kendiliğinden hareket ediyor?
Bilmem.
Bu oyun mantık dışı arkadaşlar.
Yine kapak dur. Yine kapak durdum. Bak şimdi arkadaşlar ben yine kapak durur muyum diyordum. Atladım daha diyemeden kapak durdu.
Oğlum orada milyon tane kola var. Çok pahalı olmuş kolalar. Bir tane içeydik ya.
Aa sanki sen seviyorsun ya.
Evet ya, ben gazlı içecek hiç sevmem. Onu bir tane iç en azından sen.
O zaman su ne olacak? İçinde su var. Su şişenin, bizim şişenin.
Tamam, o zaman içine kola doldururuz. Çalkalanır, ev mahvolur, mis gibi olur.
Lan ne? Arkadaşlar kola. Şimdi kolacılar Ali'yi dövmek için geliyormuş.
Ne yapayım, gazlı içecek sevmiyorum.
Aa, arkadaşlar dur bir, biz bir şey yapmadık. Bekle, şurada şöyle bir şey yaptım ama bakın. Aa,
Aa, şişe değiştirebiliyoruz.
random.
Ama çok pahalı. Hiç şaşırmadık çünkü gerçek hayatta da öyle.
Keşke lira olsaydı, dolar olsaydı yine pahalıydı. Elmas hem de mor hali.
Mor elmas dünyadaki en saçma şey.
Çünkü oyunların çoğu saçma zaten. Hatta bir tanesi bile gerçekçi değil ki. GTA gerçekçi olabilir ama harita seçmek.
Arkadaşlar GTA'nın sevmediğim bir yanı var. Resmen karakter bazı objelerin içinden geçiyor.
Hani gerçekçi değil. Arkadaşlar PS3'te bu PS3 olanlara hakaret olmasın ama PS3'te gelip yes sir. PS3'te gelip GTA Online'a giremiyorsunuz. Belki girebiliyorsunuz ama ben giremiyoruz diye biliyorum. PS4'te GTA Online'a girebiliyoruz. Arada bir PC farkı var.
Ah, düşüyorum. Yataktan düşüyorum. İmdat arkadaşlar, yardım edin.
Yataktan mı? Ali, sanırım sandalyeden düşüyorum diyecektim. Yatak nerede aklına geldi Allah'ım ya.
Aa, doğru.
Allah'ım ya.
Ne yapayım, yatağımı özledim.
Şortlarımızı benim yatağımda çekerdik. Genelde masada çekmek çok istemezdik. Çünkü ne bileyim ben.
Arkadaşlar 1 artı 1 kaç ediyor?
Yorumlara yazın dünyanın en zor sorusu. He bu arada normal matematiksel 2 yazmayın. Bunun bir cevabı var. Bunu bilmek çok zor.
Ve bu benim klasik sorunlarımdan. Şu ana dek kimse bilemedi. Değil mi Kemal?
Yo ben bildim ya bir kere.
Tamam o zaman soruyorum. 1 artı 1 kaç eder?
Kalın bir.
Yanlış, 2.
Ama tekrar sor.
1 artı 1 kaç eder?
2.
Yanlış, kalın 1.
Arkadaşlar işte.
Ya öyle seçmesi yok.
Kalın. O zaman bir tane daha sor.
1 artı 1 kaç eder?
Kalın 1 ile 2. Bir de kalın 2.
Yanlış, kalın 3.
Lan git. Neresi kalın 3?
<laughs> Kalın 3 eksi 2 eder.
Ya bir git ya.
<laughs>
Ucu da değdi.
Arkadaşlar bizim şişe şey değil mi yalnız? Bildiğimiz çok sade bir şişe bu. Ben bu kadar sade ve dandik bir şişe istemiyorum.
Su şişesi her zaman.
Arkadaşlar bu bölümde, bu videoda da Kemal'in yanmalarını izleyeceksiniz.
Hayır, bu kez ölmeyeceğim. Bu bölümü geçeceğim.
Oğlum bana ver ya. Bir tane ben yapmayı deneyeyim.
Hayır.
Ya lütfen lütfen lütfen.
Yalvar. Ama vermeyeceğim.
Ya yalvarırım lütfen ya.
Düşüneyim. Tamam, bundan sonraki bölüm vereceğim.
Yay.
Hop.
Lütfen artık geç şunu.
Bak geçen de burada kalmış. Oo! Refleks. Refleks.
Kemal. Toast time. Hayır.
Biraz.
Yes. Hadi ver, hadi ver, hadi ver.
Al.
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Beep. Beep. Beep.
Ali'ye de en kolay bölüm geldi ya.
Beep. Beep. Beep.
Ali hızlı bitir.
Beep. Beep.
Ali hızlı.
Beep beep. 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 Oha beep. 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 Beep.
Ali refleks döndü.
Oh!
Bekle ben geçerim. Hop hop hop.
Ya arkadaşlar ya şikeli.
Yani ne şikesi beceremiyorsun. Bak ben nerede? Sen buraya gelememiştin. Daha üçüncü şeydeydin.
Ya böyle arkadaşlar şike hile demek.
Hop. Oo diye böyle. Ay. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Lan düşme.
Ya düşecek.
Lan Allah belanı versin.
Ya lan bu benim bölümüm lan. Ya bana.
Bana ne? Bekle, bekle. Lütfen.
Düş. Düş.
Lan deme.
Ya düşsün ne olacak ya? Alt tarafı ağzın burnun da alır.